Ders 10. One and ones. Tekil ve çoğul yapılar. One ve ones zamirleri, bir ismin veya nesnenin tekrarını önlemek ve dilin daha akıcı olmasını sağlamak için kullanılır. One zamiri, daha önce bahsedilmiş veya ima edilmiş bir ismi tekrar etmekten kaçınmak için kullanılan bir zamirdir. Cümleyi sade ve anlaşılır kılmak amacıyla kullanılır. Türkçe'de olan olanı şeklinde ifade edilir. I have a car. The red one is mine. Yani bir arabam var. Kırmızı olan benimki cümlesinde one zamiri, car kelimesini tekrar etmeden kırmızı rengindeki arabanın sahipliğini belirtir. Red one ifadesi, önceden belirtilen arabanın rengini tanımlar. Which apple do you want? I want the big one. Yani hangi elmayı istiyorsun? Büyük olanı istiyorum cümlesinde one zamiri, apple kelimesinin tekrar edilmesini engeller ve büyük olan elmayı seçmek için kullanılır. The big one ifadesi, daha önce bahsedilen elmalar arasından büyüğünü belirtir. I need a chair. Can you bring me one? Yani bir sandalyeye ihtiyacım var. Bana bir tane getirebilir misin? Cümlesinde one zamiri chair kelimesinin tekrarını önler. Bring me one ifadesi, daha önce belirtilen sandalyenin bir tanesinin getirilmesini ister. Ones zamiri, daha önce bahsedilmiş veya ima edilmiş birden fazla nesnenin adını tekrar etmek yerine, onların yerine geçerek cümleyi daha sade ve anlaşılır kılar. Türkçe'de olanlar olanları şeklinde ifade edilir. I have many shoes. The black ones are my favorite. Yani birçok ayakkabım var. Siyah olanlar favorim cümlesinde ones zamiri, shoes kelimesinin tekrarını önler. The black ones ifadesi, daha önce bahsedilen ayakkabılar arasından siyah olanları belirtir. Which books are yours? The ones on the table are mine. Yani hangi kitaplar senin? Masadakiler benim cümlesinde ones zamiri, books kelimesinin tekrar edilmesini engeller. The ones on the table ifadesi, masanın üzerindeki kitapları belirtir. There are several cookies. Which ones do you like? Yani birkaç kurabiye var. Hangilerini beğendin cümlesinde ones zamiri, cookies kelimesinin tekrarını önler ve birden fazla kurabiyeyi tanımlar. Which ones ifadesi, kurabiyeler arasından beğenilenleri belirlemek için kullanılır. Which sorusu, seçenekler arasından hangisinin tercih edileceğini öğrenmek için kullanılır. Which book do you want to read? This one or that one? Yani hangi kitabı okumak istiyorsun, bunu mu yoksa şunu mu cümlesinde, which belirli iki kitabın arasından hangisinin seçileceğini sorar. This one ve that one seçenekleri arasında bir tercih yapılması istenir. I have a few different pens. Which ones do you like?
Yani birkaç farklı kalemim var. Hangilerini beğeniyorsun cümlesinde which ones ifadesi, birden fazla kalem arasından hangilerinin beğenildiğini öğrenmek için kullanılır. Buradaki ones zamiri, pens, yani kalemler kelimesinin yerine geçer. There are many different cars on the market. Which ones are you considering? Yani piyasada birçok farklı araba var. Hangilerini düşünüyorsun cümlesinde which ones sorusu, piyasadaki birçok arabanın arasından hangilerinin düşünülmekte olduğunu öğrenmek için kullanılır. Ones zamiri, cars, yani arabalar kelimesinin yerine geçer ve belirli bir grup içindeki seçenekleri belirtir.